C H P Milletvekili Enis Berberoğlu, H D P Milletvekili Musa Farisoğulları ve H D P Milletvekili Leyla Güven'in milletvekillikleri düşürüldü. Haklarında kesinleşmiş hapis cezaları bulunduğu için vekilliğe düşürülen isimlerin hapse girme ihtimalleri bulunuyor. C H P'li Berberoğlu, benim çıktığım günden bugüne demokrasi koşullarında herhangi bir düzelme yok. Dolayısıyla bana da isabet edecek bir demokrasi piyangosu beklemek fazla saflık olurdu. Demokrasi için bedel ödenecekse bu bedeli önce C H P'liler öder. Kalan on sekiz aylık cezamı yatmak üzere teslim olacağım. Hepinizden helallik istiyorum dedi. C H P'den karara ilk yorumlar çok sert oldu. C H P Genel Başkanı Kemal Kılıçdaroğlu sosyal paylaşım sitesi Twitter hesabından partisinin İstanbul Milletvekili Enis Berberoğlu'nun milletvekilliğinin düşürülmesine ilişkin açıklama yaptı. Kılıçdaroğlu, Enis Berberoğlu'nun milletvekilliğinin düşürülmesi, içinde yaşadığımız yirmi Temmuz sivil darbe sürecinin bir sonucudur. Millet iradesinin yok sayılmasıdır. Adaleti, hakkı ve hukuku sağlamak için demokrasi mücadelesine devam edeceğiz ifadesini kullandı. Karara tepki gösteren bir diğer C H P'li isimse İstanbul Milletvekili Gürsel Tekin oldu. Tekin yaptığı paylaşımlarda, değerli yol arkadaşım Sayın Enis Berberoğlu'nun milletvekilliği Anayasa Mahkemesi'nin inceleme süreci devam etmesine rağmen düşürüldü. Bu demokrasiye karşı açık bir saray darbesi, milli iradeye ve hukukun üstünlüğüne yönelik ağır bir saldırıdır. Sandıkla gelen sandıkla gider diyenler, kayyumlarla, kumpas davalarla, partizan yargıya, milli iradeye saldırmaya, demokratik rejimin nefesini kısmaya devam ediyor. Ne yapsalar boş, demokrasi mücadelesi kazanacak, Türkiye kazanacak değerlendirmesinde bulundu. C H P Grup Başkan Vekili Özgür Özel de kararın ardından çok sert açıklama yaptı. Özel, saraydan gelen talimatla Enis Berberoğlu ve iki H D P'li milletvekilinin vekilliklerinin düşürülmesi millet iradesine kumpastır. Yargıya da yasamaya da talimatı veren aynı tek adamdır. Saray rejimiyle Kuvvetler Birliği yaratılmış, demokrasi ortadan kaldırılmıştır dedi. Muharrem İnce de kararı demokrasiye darbe olarak değerlendirdiği açıklamasından milletin seçtiği temsilcinin saray talimatıyla ve AK Parti yargısı eliyle haksız hukuksuz bir şekilde milletvekilliklerinin düşürülmesi millet iradesine, demokrasiye açıkça darbedir. Ne yaparlarsa yapsınlar demokrasi için mücadele edenler kazanacak ifadelerini kullandı.